Altın ve gümüş ihracatı üzerinden hayali işlemler yaparak devleti 100 milyar lira zarara uğrattıkları belirlenen örgüt çökertildi. 21 şüpheli gözaltına alındı.
Altın ve gümüşte 100 milyar liralık vurgun eş zamanlı operasyonla bozuldu. Yurt dışına altın ve gümüş satılmış gibi gösterip devletten döviz teşviki alan büyük bir yapı çökertildi. Soruşturma ihracat yapan şirketlere döviz tutarı üzerinden verilen %3'lük desteğin suistimal edildiğini ortaya çıkardı. İlk operasyonda İstanbul'da 24 şirketin ithal ettikleri altını işlenmiş gibi gösterip ihracat yaptıkları tespit edildi. Bu yöntemle kamunun 12 milyon 537 bin dolar zarara uğratıldığı belirlendi. Yeni soruşturma çok daha büyük bir tabloyu ortaya çıkardı. Örgütlü yapıların ikinci ve üçüncü şahıslar üzerinden kurdukları yeni şirketlerle kota dışı işlemler yaptıkları belirlendi. 9 Ocak 2023 ile 10 Aralık 2024 arasında tonlarca altın ve gümüş ithal edildi. Ancak bu madenlerin büyük kısmının dahilde işleme rejimine aykırı şekilde yurt dışına çıkarılmadığı anlaşıldı. Şüphelilerin ihracat belgelerinde altın levha olarak görünen ürünleri pirinç levha ve imitasyon altınla değiştirdiği tespit edildi. Yani kıymetsiz madenler gerçek altın ve gümüşmüş gibi gösterildi. Bu sayede yurt dışına ihracat yapılıyormuş izlenimi yaratıldı ve devletten teşvik alındı. Devletin zararı 100 milyar lirayı buldu. 23 şüpheli için eş zamanlı operasyon düzenlendi. Savcılık 21 kişinin gözaltına alındığını, 2 şüphelinin arandığını açıkladı.